Arkadaşlar herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Burhan Öztürk. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'in grafiğini inceleyeceğiz. Bitcoin'de yön nereye onu bulmaya çalışacağız. O zaman başlayalım. Arkadaşlar şimdi aylıkta şunu göstermek istiyorum size. Birincisi arkadaşlar T D dokuzumuz. Bu indikatörün kullanımını daha önceki videolarımda bahsetmiştim. Şöyle görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar burada dokuz satı verdi. Hemen şöyle yapalım. Şurada dokuz sat verdi ve akabinde on, on bir, on iki ve on üçüncü mum. on üçüncü mumda sat şeklinde yaktı arkadaşlar. Aylıkta T D dokuz indikatörümüz sat verdi. Ee, ve hemen şöyle bakalım. Bir şey daha bahsedeceğim. R S I'da arkadaşlar şöyle göstereyim. iki bin on yedide bakın şöyle görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar iki bin on yedide tepe R S I tepesinde gelmiş bulunmaktayız ve R S I buradan tekrar bakın şurada şöyle göstereyim. E, yönünü hafiften aşağı yönünü çevirmeye başladı gibi arkadaşlar. Aylıkta da bu durumda söz konusu. Ve hemen arkadaşlar şöyle gelelim, haftalığımıza gelelim. Pardon, çok kusura bakmayın arkadaşlar. Hemen haftalığımıza geldiğimizde arkadaşlar haftalıkta da dedik ki bakın haftalıkta da Bitcoin'de yukarı yönlü şöyle, pardon kusura bakmayın arkadaşlar, telefondan çektiğim için e, bu videoları biraz zor oluyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bitcoin'de pardon Bitcoin'de görüyorsunuz arkadaşlar yukarı yönlü bir hareket tepeler görmemize rağmen R S I'da öyle bir hareket göremiyoruz. R S I'da da aşağı yönlü bir hareket görmekteyiz. Üçlü negatif uyumsuzluk var. Bakın birinci tepe, ikinci alçalan tepe, üçüncü de alçalan tepe şeklinde ilerliyor. Ancak Bitcoin'de o şekilde değil. Bitcoin'de de yükselen tepeler yapmaktayız. Görüyorsunuz. Bu üçlü negatif uyumsuzluk anlamına geliyor. Ve haftalıkta da M A C D'de de arkadaşlar gördüğünüz üzere şöyle göstereyim. M A C D'de de aşağı yönlü hareketler mevcut. Momentum zayıflaması mevcut arkadaşlar. Ve haftalıkta bunun onayı geldikten sonra şöyle günlüğümüzü alalım arkadaşlar. Günlükte de hemen bakıyoruz. Şöyle bir çizimlerimizi açalım. Çizimlerimizi açtık arkadaşlar. Bakın.
Öncelikle şöyle bir şey göstermek istiyorum size. Şunu bir kaldıralım. Şöyle yapalım. Bakın arkadaşlar, Bitcoin'de dediğimiz gibi bir üçgenin içindeydik, yükselen üçgenin ve bu yükselen üçgenin şimdi alt kısmını tekrar bir test ediyoruz. Bu aşağı yönlü kırılırsa arkadaşlar bizi kırk bin lira götürecek bir sistem ortaya çıkıyor. Hemen bakıyoruz arkadaşlar. Şu anda üçgenin alt kısmını şey yapıyor, deniyor arkadaşlar. Buradan yukarı yönlü hareket görmekle yükümlüyüz. Bakın arkadaşlar, M A C D'ye geldiğimiz zaman M A C D'de de günlükte az önce hani haftalıkta demiştik ya, e, M A C D'de momentum zayıflaması vardı ve günlükte de şurada görmüş olduğunuz arkadaşlar bir şöyle yapalım. M A C D'de de arkadaşlar şöyle görmek üzere olduğunuz şurada, e, Bitcoin'de fiyatta şöyle göstereyim. Bakın Bitcoin'de fiyatta yükseliş vardı. M A C D'de de momentum şurada bir, iki ve üç alçalan tepeler görüyoruz arkadaşlar. Fiyatta yükseliş varken M A C D'de böyle momentumda böyle bir azalma ki görüyorsunuz arkadaşlar. Çizgimiz de günlükte sat vermek üzere. M A C D'de böyle bir hareket gördüğümüzde bu da bir negatif uyumsuzluktur arkadaşlar. Ve aynı şekilde R S I'da da görüyorsunuz arkadaşlar, alçalan tepelerimiz mevcut. Bu alçalan tepeler Bitcoin fiyatı yükselirken bu iki indikatörün de alçalan tepe yapması negatif uyumsuzluk olarak adlandırılabilir. Haftalıkta gördük negatif uyumsuzluğu. Şimdi günlükte görüyoruz negatif uyumsuzluğu ve yakında kısa dönemde de göreceğiz arkadaşlar. Şöyle tekrardan kısa döneme gelelim. Kısa döneme geldik arkadaşlar. Şöyle yapalım. Ve kısa dönemde de şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın şurada dokuz yaktı. T D dokuz. Dedi ki sat. Sat verdi. Sat verdikten sonra arkadaşlar görüyorsunuz aşağı yönlü bir hareket ve sat verdiği mumun boyutunda bir kanalımız oluştu. Bu kanalın içerisinde arkadaşlar görüyorsunuz bu kanal çok güzel bir şekilde çalışıyor. Şöyle yapalım. Şöyle bir T D dokuzumuzu kapatalım. Bakın arkadaşlar bu kanalın çok güzel çalıştığını nasıl göreceğiz? Nasıl anlayacağız? Hemen bakalım. Bakın şu mumun boyunca bir kanalımız oluştu. Ve aşağı yönlü bakın burada kanalımızın üst kısmından destek aldı. Ve ikinci mumda kırdı. Üçüncü mumda tekrar <clears throat> Yukarı yönlü bir kırılma gerçekleşti. Bu yukarı yönlü kırılma gerçekleştikten sonra bakın şurada kanalın orta kısmını retest etti. Burada kanalın orta kısmını retest ettikten sonra yukarı yönlü bir hareket gerçekleşti. Ve kanalın üst kısmına değdikten sonra aşağı yönlü bir hareket ve görüyorsunuz arkadaşlar burada kanalın alt kısmına kadar bir düşüş gerçekleşti. Ve kanalın alt kısmına kadar düşüş gerçekleştikten sonra tekrar yukarı yönlü bir hareket ve burada bir düşüş, kanalın e, alt şey orta kısmını tekrar bir retest yaptı, de, test etti ve tekrar akabinde yukarı yönlü bir hareket, kanalın üst kısmına dokunamadan aşağı yönlü bir hareket gerçekleşti. Ve aşağı hemen bakıyoruz arkadaşlar, orta çizgisini kırdıktan sonra kanalımızın şurada tekrar kanalın ortasına bir retest hareketi ve akabinde tekrar aşağı yönlü bir hareket gerçekleşti. Bakalım bu mumda ne olacak göreceğiz arkadaşlar. Ee, kısa vadeli olarak da söylenecek Bitcoin için bu kadar. Hemen gelelim. Şöyle yapalım. Ethereum'umuza bakalım. Ethereum altcoin'lerin bence e, fiyatlanmasında kullanılabilecek indikatörlerden bir tanesi. Arkadaşlar şöyle göstereyim size. Şurada bir M harfi var görüyorsunuz. Piyasa gülümsüyordu işin açıkçası. Hemen şöyle bir çizim yapalım. Bakın arkadaşlar şurada şöyle ve şöyle. Pardon. Şunları bir silelim. Bunları silmek için de arkadaşlar bir saniye kusura bakmayın, dediğimiz gibi tekrardan şunu bir kapatalım. Şöyle yapalım. Şunları kaldıralım. Ve Ethereum'a tekrardan dönelim. Arkadaşlar şimdi Ethereum'da da piyasa gülümsüyor biliyorsunuz. Yani şöyle bir şöyle bakın. Gülen yüz ortaya çıkmıştı. Ve bu gülen yüzün ortadan kaybolması için bizim şu tepe üzerinde şöyle göstereyim. Bu tepe üzerinde bizim kapanışlar görmemiz gerekiyor dört saatlikte. Ancak biz bu tepe üzerinde sağ kapanışlar göremediğimiz gibi akabinde gördüğünüz üzere buradaki dibimizin altına düştük. Ve bu M harfinin boyutu kadar, derinliği kadar aşağı yönlü bir hareket görebileceğimizi söyleyebiliriz arkadaşlar. Bakın burada şu mumda kırdıktan sonra tekrar yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirdi. Retest hareketi ve burayı kıramadığını anlayınca, burası karşısında direnç olduğunu, direnç olarak çıktığını anlayınca tekrar aşağı yönlü kendisine bir salma hareketi gerçekleştirdi. Ki Ethereum'da Bitcoin'in peşinden giden bir kripto paradır arkadaşlar. Gördüğünüz üzere ki Ethereum'da zaten demin de söylediğim gibi altcoin'ler açısından gözlenebilecek indikatörlerden bir tanesi sayılabilir. Yani Ethereum'da da söylenecek bu kadar arkadaşlar. Şu anda aşağı yönlü bir hareket gözlenebilir ve ilk durağı da hemen şöyle yapalım. İlk durağımız neresi olabilir? İlk durağımız benim tahminimlere göre aşağı yönlü hareket devam ederse iki bin iki yüz otuzlara doğru bir hareket ve akabinde orası da kırılırsa arkadaşlar iki bin yüz yirmi beşlere kadar bir düşüş gözlenebilir. Ethereum için de söylenecekler bu kadar. Ve B N B'mize gelelim arkadaşlar. B N B'de bir beş yüz yirmi dolar hedefi koymuştuk ve bu beş yüz yirmi hedefini direkt geçmiştik. Yukarı yönlü gördüğünüz üzere arkadaşlar altı yüz on beş altı yüz otuz sekiz hedeflerine gelmiştik ve altı yüz on beş dolar bizim ikinci hedefimizdi. Şurada FOMO mumu görüyorsunuz arkadaşlar. Burada FOMO mumu ta altı yüz otuz sekizlere kadar yük-, yükselmişti ve bizim ikinci verdiğimiz altı yüz on beş, yani şuradaki düşen mumda dedik ki altı yüz on beşe kadar bir yükseliş bekliyorum. Ve burada altı yüz on beşe kadar bir yükselişten sonra tekrar aşağı yönlü bir hareket gerçekleşti. Ve burada bizim mavi olarak görmüş olduğunuz düşen trend çizgimiz gerçekleşti. Bu düşen trend çizgisi arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz üzere şurada bir kırılması gerçekleşti. Ve bu kırılmadan sonra bakın burada şu iki mumda bir retest hareketi ve şurada bir yukarı yönlü hareket. Ancak beş yüz yirmiyi kıramadığı için tekrardan burada beş yüz yirminin altında takılıyor. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Ee, dediğimiz gibi şu anda, e, B N B'nin grafiği de güzel duruyor ama şöyle söyleyeyim, Bitcoin'in yapacağı hareketlerden B N B, Ethereum, altcoin'lerin hepsi etkileneceği için yani grafiğin bir anlamı kalmaz. Bitcoin'de ani bir düşüş ya da bir düzeltme hareketi gelirse bu Binance'ın, yani B N B'nin hiçbir şekilde grafiğinin bir anlamı kalmaz arkadaşlar. Hepsi birlikte Bitcoin'de aşağı yönlü dolar paritelerinde erimekte görürüz arkadaşlar. Eridiğini görürüz. B N B için de söylenecekler bu kadar. Beni dinlediğiniz, videolarımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup zili açmayı unutmayın. Herkese iyi yatırımlar. Bu ara dikkatli olmakta fayda var. Stoplarınızı, emirlerinizi dikkatli koyun arkadaşlar. Herkese iyi geceler.